Görme ve kendimizi de ona göre konumlandırma şansımız oluyor. iki bin elli yılında çalışmaların süresince biz gözlerimize inanamadık. Yani gerçekten o kadar. E, kategoriler. Fakat çok detayına girmek istemiyorum.
Hesap ediyoruz lütfen. Var. O kekin üzerinde bir mandalina Sayın Başkanımız ve Büyükşehir.
Data toplanması çok önemli çünkü herkesin pek çok konuda pek çok fikri var. Fakat aslında datalar bir araya toplandığı zaman e, gerçekten bu bir e, daha sağlıklı bir platforma e, oturuyor.
Tabii ki çok e, güçlü sanayisi olan ve çok güçlü bir yerin e, çalışmalarını yapmak da kolay değil. Çünkü her ilçeye e, eşit davranmak, faaliyet konumlandırmak. O yüzden bütün belediye başkanlarımızla, belediyelerle tek tek görüştük. Onların görüşlerini aldık ve bu şekilde aslında bu yatırımlarda e, alt olarak her yere ulaşmaya çalıştık.
Güzel bir iş çıkardılar. Kendilerine öncelikli olarak teşekkür ediyorum. Onlarla beraber çalışan değerli arkadaşlarıma, bu çalışmanın içinde yer alan tüm kurum ve kuruluşlara, bu kentin değerli paydaşlarına ayrı ayrı ve öncelikli olarak teşekkür ederek başlamak istiyorum. Aslında gerçekten güzel bir şey yapıldı. Şimdiye kadar yapılan her şey harikaydı. Bir strateji belgesinin ardından onun bir havai fişek sendromuna uğramaması için stratejilerinizin sağlam yapılandırılması lazım. İletişimini yaparsınız ama stratejilerin ayağı yere basmıyordur, karşılığı yoktur. Havai fişek atmak gibidir. O an insanlar çok eğlenirler, çok keyifli şeyler olur ama ardından bir şey çıkmaz. Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşmak diyor. O orada bir yerde duruyor mu? Durmuyor. Oraya doğru gidiyorsunuz. Yaklaştıkça o bir yere gidiyor. Yaklaştıkça bir yere gidiyor. Mutlu şehir, mutluluk aslında bir yolculuk. Nihayeti olan bir yerde değil.
Dolayısıyla aslında beklentilerimiz, hayattan beklediklerimiz de bir taraftan değişiyor. Dolayısıyla aslında o varılması gereken yer, kıyas yapacağımız şey, mutluluk dediğimizde onu neyle tartacağız biz? Ne olursa mutlu olur diyeceğiz. Onu düşünmek, kafalara bunu yerleştirmek. Hani ben şu kadar altyapı yaptım, asfalt yaptım, köprü yaptım, otobüs aldım. E niçin yaptım? Niçin'i unuttuğunuzda her şey bitiyor aslında. Niçin'i unutmamamız gerekiyor. Strateji belgesinde niçin var. Sahadan deneyimim bana şunu gösteriyor. Bir işin sahibi yoksa o iş ortada kalır. Yapan birileri olacak değil mi? İşte oteli olan yapacak, turistik tesisi olan biri yapacak, bir varış noktası sahibi olan yapacak. Hani bazı atasözleri vardır. Akıl akıldan üstündür deriz. Bu şehrin bir markası olacaksa, bir marka kimliği yaratacaksak, işte o e, telefon zili, okuldaki teneffüsün zili, yazı fontu, tişörtün üstüne baka, basacağınız logo, değil mi? O göz logosu, aslında logo her ne olursa olsun bir logonuz olmalı. Herkes bir şeyler yapacak ama bunlar kendi beğendiklerini yaparlarken üst ölçekte ortak hareket etmeli. Aslında bundan sonra yapacağımız iş, en kritik mevzu bu ve bunu yapacak olan da az önce Necmi Bey'in satır arasında bir cümle olarak söylediği Turizm ve Fuarcılık Şirketi. Onu da kurduk. Bundan sonra o kısımları o yönetecek. Ama bu şirket yarın o fuar merkezinde işte. Mesela Mustafa Kemal Atatürk muhteşem bir lider değil mi? Yeniden bir cumhuriyet kurdu. Bir liderlik var. Ama o liderlik nasıl oldu? Yani aş- aşağıda da bir inanmış halk vardı. Ben bağımsız yaşarım diyen, hür yaşadım, hür yaşarım diyen bir halk vardı. İnanmışlık vardı. Ne kadar güzel strateji belgemiz olursa olsun, arkadaşlarımız ne kadar güzel e, eylem planları hazırlarsa hazırlasın, bu kent bunu sahiplenmediği müddetçe sadece havai fişek etkisi kalır. Ama turizm ofisleri, oteller, diğer turistik mekanlar. Dolayısıyla sizlerden çok rica ediyorum. Bu hayale inanın. Bu kent, hani gözlerinize inanacaksınız diyorlar ya. Samimi söylüyorum, bu kentteki birçok insanın da gözlerine inanacağı güzellikte bir kent. Bu kentin gerçekten yarısından fazlası orman. Bu kent bir sanayi kenti olarak biliniyor.
Evet, bu kent bir sanayi kenti ama bizim yüz ölçümümüzün sadece yüzde bir buçuğu sanayi ve ticarete ayrılmış. Aslında doğayla iç içe olduğunuz bir şehir. İki tane denizi, bir tane gölü olan muhteşem bir şehir. Biraz güneye, biraz kuzeye doğru gittiğinizde
Öncelikle bilim, sanayi ve teknoloji şehri Kocaeli'ye yakışır bir turizm master planının hazırlandığını ve bunu en iyi şekilde sunabilecek görsellerle birlikte desteklendiğini memnuniyetle görmüş olduk. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Kent Konseyi'ndeki ve şuradaki tüm kurum ve kuruluşlara ve bu çalışmayı yapan profesyonellere.